Hepinize yepyeni bir videoyla merhaba diyelim. Umarım iyisinizdir. Ben çok iyiyim. Bugün sizlere e, Excell dosyası üzerinde P U S eşyaları maliyet hesaplamayı e, formüllerini paylaşacağım. Beraber yapacağız bunları. Bununla birlikte e, Goldbar siteye satış değerlerini ve e, alacağımız P U S eşyasının cash değerini siteye girerek ve üç bin iki yüz cash'in karşılığını yazarak alacağımız ürünün ne kadar maliyet olduğunu hesaplayacağız hep beraber. Başlayalım. İlk önce şuraya bir e, ne yazalım? Geniye ve geniye hamuru hesaplayalım isterseniz şimdilik. Şu an e, şuraya bir geniye yazalım. Şuraya geniye hamur yazalım. Sonra şuraya geniye üç bin iki yüz bölü geniye yazalım. Şuraya da aynı keza üç yüz çarpı bölü geniye hamur yazalım. Şimdi şu şekilde yazdık. Şu an indirimli hali arkadaşlar. Geniye yüz on iki cash. Geniye hamur yetmiş dört cash. Şimdi buraya ne yazacağız arkadaşlar? üç yüz bölü geniye, yani üç bin iki yüz e, cash'e ne kadar geniye alıyoruz? Onu hesaplayacağız. Buraya eşittir diyoruz. üç bin iki yüz bölü yüz on iki yaptık. Yani e, yirmi sekiz buçuk tane geniye alabiliyormuşuz. Şuraya da hemen üç bin iki yüz bölü şurayı yapıyoruz. Buna da kırk üç yapıyor. Şuraya da e, bugün itibariyle üç bin iki yüz K C bölü T L yapalım. Şu an e, güncel olarak sitenin sattığı yüz elli sekiz T L idi bildiğim kadarıyla. Ya da şunun ikisi şöyle.
Şu şekilde yaptık. kırk üç nokta yirmi dört yaptı. Şimdi şuraya Genie'nin e, oyun içi G B maliyeti yazalım. G B karşılığı maliyeti. Şuraya Genie Hammer'in e, G B maliyeti yazdık. Şuraya şey hesaplamamızı yazdım. İlk ya da şuraya şunları şöyle kaydıralım biz. Şuraya üç bin iki yüz cash e, bölü goldbar yapalım. Yani bu şu demek arkadaşlar. üç bin iki yüz cash e, almak için siteye kaç, pardon şurası G B olacak. Şurası da üç bin iki yüz bölü G B olacak. Şimdi burada anlatmak istediğimiz şu arkadaşlar. Şimdi atıyorum e, siteye verdiğimiz cash ne kadar, yani siteden alacağımız cash için kaç G B vermemiz gerekiyorsa onu hesaplayacağız. Oradan da şeyi yeni yeni maliyetini çıkaracağız şu an e, para olarak, parasal olarak. Şu an arkadaşlar buraya e, programsal olarak hesaplama yapması için bir değer girmem gerekiyor. Mesela şu an siteler sekiz buçuğa olimpiyat sunucusu için G B'yi alıyor sekiz buçuk T L'ye. üç bin iki yüz cash içinde buraya bölü yüz elli sekiz eşittir yüz, e, E iki bölü A dört yapacağız. Burası da şeyi veriyor arkadaşlar. Siteye üç bin iki yüz cash için ne kadar G B vermemizi söylüyor. Yani on sekiz nokta elli sekiz goldbar para vermemiz gerekiyor. Burada şöyle hücreleri biçimlendir diyelim.
Burası tamam, hemfikiriz burada. Şimdi Genie'nin G B maliyeti arkadaşlar. Şimdi şurayı bir e, sıfır nokta seksen beş yaparsak aslında yüz seksen beş olmadı. sıfır nokta sıfır seksen beş yaparsak yani bin sekiz yüz elli sekiz M para vermemiz gerekiyor şeye. Şimdi şuraya eşittir yaptım. Genie'nin G B maliyeti arkadaşlar. Şimdi üç bin iki yüz cash karşılığında benim siteye şu an sıfır, e, sekiz buçuk T L'ye göre on sekiz buçuk G B vermem gerekiyorsa burası bölü şurası olacak arkadaşlar. Enter dedim. Şu an Genie'nin, e, yüz elli sekiz cash'e göre site alımın, site alımına göre G B maliyeti altmış beş M, oyun içi sekiz buçuk T L'ye göre altmış beş M arkadaşlar. Şunu hesaplayalım hemen. Buranın da şura bölü şura olacak arkadaşlar. Niye? üç bin iki yüz karşılığında ben bin sekiz yüz elli sekiz M siteye vermem gerekiyor. bin, bin, e, üç bin iki yüz keşede ben kırk üç nokta yirmi dört tane Genie hammer alabiliyorum. Ona da enter dedim arkadaşlar. kırk iki, kırk üç M'de buranın maliyeti oldu arkadaşlar. Şu şekilde yapalım. Daha net olur. Şimdi atıyorum. Eğer diyelim ki dolar düştü. yüz elli T L oldu üç bin iki yüz cash. O zaman ne olacak? Maliyet şu şekilde düşecek arkadaşlar. Ya da atıyorum burası yüz elli sekiz yerine atıyorum yüz yetmiş beş oldu. Bu sefer yetmiş iki T L olacak. Şuralar hep gördüğünüz gibi değişiyor arkadaşlar. Şu an yüz elli sekiz. Olimpiyat sunucusu bugün, e, öğleden önce şu şekildeydi. sıfır nokta yüz yetmiş beşti siteye satış, siteye satış. Ge-, Genie maliyeti otuz bir altmıştı. Genie hamur maliyeti yirmi bir liraydı. Ama şu an sıfır nokta sıfır seksen beş yaptık. Bu sefer maliyetler bu şekilde oldu arkadaşlar. Eğer bu şekilde devam eder de Genie eski haline gelirse o zaman ne olacak? Şurayı hemen kopyalayalım. Şuraya yapıştıralım.
Şura yüz kırk dokuz cash. Şura doksan dokuz cash. Şu şekilde olacak arkadaşlar. Bu Olimpiya ve Destan sunucusu için diyebiliriz. Yeni e, Akara ve Mane sunucusu açılıyor biliyorsunuz. Neden iki sunucu açıyorlar onu da bilmiyorum ben gerçi. E, neden sunucu açıyorlar onu da bilmiyorum, anlamıyorum. Açsınlar. Biz Olimpiya sunucusundayız Deaçut klan olarak. Birçok klanı zaten Olimpiya sunucusunda olacağını açıkladı. Ben e, şu kadar söyleyeceğim. Ben hani başka sunucuya geçmeyeceğim arkadaşlar. Eğer Olimpiya sunucusuna krowaz gelirse Usko'yu bırakacağım. Oynamayacağım artık. E, burada da bunun sözünü veriyorum sizlere. Artık yeter. Hani bir yere kadar bir kısır döngü içerisinde ekmeği birileri yiyor. Oyunla birlikte sürekli oyuna para veriyoruz. Sürekli oyuna para veriyoruz. Ama bunun karşılığı bu olmamalı. Şöyle bir şey var. Bu oyunda sürekli bağırıldı, çağrıldı. İşte yeni sunucu açılmayacak, yeni sunucu açılmayacak. Geçen hafta bile bütün moderatörlerin ağzından hep birlikte güzel güzel nidalarla yeni sunucu açılmayacak havası esiyordu. Tamam, yeni sunucu açılmayacak dediniz, sürpriz yaptınız. Bunun için yeni sunucu açılsın mı açılmasın mı diye anket yaptınız. Anket yapıldı. Açılmasın diye karar çıktı. Demek ki e, o açılmasın diye oy veren yüzde altmışa sizin hiç saygınız yok. Siz iki tane sunucu birden açtınız. Ben bunun karşılığında para harici bir şey görmüyorum. Kimse kusura bakmasın. Eski sunucu derseniz Olimpiya var zaten. U T C yok. Krowaz yok. Bunun aynısını tekrar açmanın hiçbir gereği yoktu diye düşünüyorum. Ben e, şöyle söyleyeceğim. Ben e, oyuna para yatırmadım. Burada zaten hortlayacaktır zaten e, terbiyesiz insanlar. Küfür edeceklerdir. Bu küfür konusunda da değinmeden edemeyeceğim. E, davayı açtım ben o küfür eden saygısız kişi hakkında. Videoyu da davanın gizliliği açısından kaldırmak zorunda kaldım. E, emniyetten çağrıldım arkadaşlar geçen hafta içerisinde. Facebook'tan ben e, ilgili şahısla görüşmüştüm. Onun e, emniyetteki bilişim suçları sorumlusu Amir ekran alıntılarını kendisi aldı benim Facebook sayfama girip, HilmiBerk'in Facebook sayfasına girip oradan belge haline getirdi. Şu an dosya savcılıkta. Ben bu konuda uzlaşma yolu açık olmak üzere davanın sonuna kadar takipçisi olacağım. Gelişmeleri de sizle paylaşacağım arkadaşlar. Şimdi hepinizi görüşmek üzereyle. Akara ve Manes'e başlayacak arkadaşlar şimdiden başarılar dilerim. İnşallah e, her şey istedikleri gibi olur. Kalanlara da başarılar diliyorum. Her şey inşallah istedikleri gibi olur. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.